Bir kahve dükkanında kahve, sıcak su ve süt bileşenleriyle kullanılması oluşturulan dört yüz mililitrelik içeceklerin fiyatları yüz mililitrelik her bir bileşenin fiyatı ayrı ayrı toplanarak hesaplanmaktadır. Bu kahve dükkanındaki içeceklerin üçünün fiyatları ve bileşenleri yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Bir müşterinin sipariş ettiği içeceklerin bileşenlerin miktarı şekildeki gibi olduğuna göre bu müşteri bu içecek için kaç T L ödemiştir diyor. Arkadaşlar dört yüzü dörde bölersek bunların her biri yüzer birimlik olmuş oluyor. O zaman sıcak sudan kaç tane var? üç tane var. üç birim sıcak su artı kahve dokuz liraymış. bir birim sıcak su üç kahve on beşmiş. üç birim süt artı bir tane kahve o da on iki liraymış. Şimdi burada eğer bunları isterseniz x'i de gösterebiliriz. Veya direkt bu şekilde de alabiliriz. dört yüzü dörde böldüğümüzde yüz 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 şeklinde de alabiliriz. Şöyle yapalım. Her birim sıcak sunun birimi x lira olsun. Şöyle. Kahvenin y lira olsun. Sütün de z lira olmuş olsun. Bu yüz mililitre olarak da düşünebiliriz. Sıkıntı yok. Şurası üç birim olduğu için üç x artı kahveden bir birim var y eşittir dokuz lira. Burası sıcak suyumuzdan bir birim yani yüz mililitre. Kahveden üç, üç y eşittir. Bu da on beşmiş. Buradan x ve y'yi bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle renk değiştirirsek. Yukarıyı eksi üç ile çarpıp toplarsak y'ler gider. Eksi dokuz x artı x eksi sekiz x eşittir. Burası eksi yirmi yedi artı on beş eksi on iki olacak burası. Her iki tarafı eksi sekize bölersek eksiler gider. dörde bölersek üç, dörde bölersek iki. X diye arkadaşlar sıcak suya demiştik. Bunun yüz mililitresi üç bölü iki liraymış. X'in yerine üç bölü iki verirsek arkadaşlar dokuz bölü iki buraya atarsak Y de dokuz bölü ikiymiş. Bu da kahvenin yüz mililitresi dokuz bölü ikiymiş. Sonrasında burada arkadaşlar üç birim süt bir kahve on iki liraymış. Şimdi üç birim süt, süte Z dediğimizde üç Z artı kahve, kahveyi dokuz bölü iki bulduk. Kaçmış arkadaşlar? on ikiymiş. dokuz bölü iki buraya atarsak buradan dokuz bölü iki çıkarırsak yirmi dörtten dokuz çıkarsa on beş bölü iki olur. üç Z on beş bölü iki ise üç ile sadeleştirirsek beş. Z'miz de beş bölü ikiymiş. Bu da sütün yüz mililitresi. Şimdi elimizde yüz mililitrelik sıcak su var arkadaşlar. Su neydi? X demiştik. Onu üç bölü iki bulduk.
Artı sütü demin bulduk. Süt neydi? Z'ydi arkadaşlar. Onu beş bölü iki bulduk. Artı iki tane de kahvemiz. Kahve Y idi. Y dokuz bölü iki idi. iki katı dokuz olur o zaman. Şurası da üç bölü beş, üç bölü iki, beş bölü iki, sekiz bölü ikiden dört. Artı dokuz eşittir on üç lira olur. Cevabımız Edirne'ymiş.